Sanatçımız, Ebru
Nasılsınız?
Nasılsınız?
sanatçımız Atila Bey, Dünya Mirası Gezginleri Derneği kurucu
Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
başkanı.
İyisiniz?
Ebru'ları bugün yaptınız.
Evet.
Siz de Çinleri yaptınız.
Ben Koza.
Ee, neydi bu şeyin?
Ha, koza yaptınız.
E,
Evet. Ebru sanatıydı.
Tamam.
yo yo. O bitkinin adı. E,
E, kitre. Geven otu. Evet, geven otu.
evet. Ha, geven otu, geven otu.
Evet, oradan kitreyi elde ediyoruz. Onunla yoğunlaştırılmış bir su yapıyoruz.
Evet. Ge- Geven otlarını korumaya aldılar mı?
Yok, Anadolu'nun birçok yerinde olduğu için onu korumaya ihtiyaç var mı diye duymamıştım.
Çünkü korumaya ihtiyaç var çünkü o çok e, güzel yanan bir otmuş.
Evet, evet.
Onun için onları sürekli sobayı kullanıyor, hepsini
Sobayı tutuşturmak için de kullanılıyor. Boğaz ilacı olarak da kullanıyor.
Evet.
kullanıyor ve onun için o doğuda falan o güven otlarını korumaya almak lazımdır.
Bizler suyumuzu kıvamlaştıralım diye.
Çünkü bizim Ebru sanatı gelişecekse o güven otuna ihtiyacımız var ve bunu korumak lazım.
Evet. Bence e, tabii o, o açıdan evet ama e, soba tutuşturmak için çok kullandıkları
Burada o zaman Ebru, Çini ve koza.
Evet.
için tabii tabii tabii.
Soba için kullanıyor. Onun için yani onların bir de kökünü de yani
Söküyorlar.
Ama
Evet, evet.
azalıyor yani.
kültürel ıslah diyorsunuz.
Öyle.
Bu kültürel ıslah yapılmak zorunda değil mi?
Efendim? Evet, evet, evet.
Yani bence çok önemli. Koruma altına almak.
Evet.
Çünkü Anadolu'nun faunası son bin iki bin yılda tamamen değişmiş artık.
Hı.
Ve kaybolabilir de yani.
Evet. O ödü de kullanıyor musunuz?
Tabii tabii. Ödümüz şimdi çantaya koydum. <laughs> Şurada.
Aa.
Yani.
Sihirli iksirimiz. Onları boyalarımızın içinde kullanıyoruz.
Yani değil mi?
Kokusunu beğenmezsiniz ama mutluluk hormonunuzu doruk, doruk noktasına
Biliyorum.
<laughs>
çıkarıyor yani. <laughs>
Evet ama muhteşem bir
İnerim aşk olamayacağız.
Evet, kesinlikle.
sanat bu. Nihayet e, UNESCO Dünya Mirası Listesi, Kültür Mirası Listesi'ne de girdi.
Aa.
Onun için.
Evet, Atilla Can arkadaşımız sayesinde onun fikriydi, onun gayretleri büyüktü.
Evet, evet.
Onun sonucunda e, gidildi. Yani tabii ki Kültür Bakanlığımızı da e, şey yapınca.
Aslında o hep e, Öcal Oğuz hocamız var. E, biliyorsun.
Tabii o zaman oradaydı kendisi.
Hala orada.
Evet, evet, evet.
Hala orada. Öcal Oğuz'un konusu halk bilimi olduğu için biz bu kültürel miraslarda çok ilerledik.
Evet. Kesinlikle.
yirmi beş yere çıktı.
İşte bayağı bir savaş verdik orada. İşte oraya gittiğimiz zaman karşı çıkan ülkeler olmuştu.
Evet, evet, evet. Yani çok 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 güzel oldu.
En sonunda savaşı kazanmıştık.
Ve buna ne diyorlar İngilizce'de? Marble.
Kesinlikle yanlış. Bu öz öz Türk sanatıdır. Adı Ebru sanatıdır. Dolayısıyla marbling denmemesi lazım. Ben dünyanın her yerine gidip sergiler, etkinlikler ve her yerde diyorum ki evet.
Değil mi? Onu söylüyorsun değil mi? Yani yanlış bir laf o marbling.
Dolayısıyla aşağıdaki tablomuzu da bir an önce orada marbling'i onu değiştirmemiz lazım. Aşağıdaki astığımız panoyu.
Aşağıda öyle mi yazıyor?
Aynen.
Aha, evet.
Onu değiştirelim.
<laughs> Dolayısıyla hani Türkçesi Ebru sanatı, İngilizce metinde marbling değil de Ebru Art dememiz lazım.
Evet, aslında onu uğraşıp da UNESCO'nun sayfasında da değişmek. Orada da marbling diye geçiyor.
Tabii ben orada onu görünce Kültür Bakanlığı orada e, Ebru sanatı İngilizcesini yazarken de e, Marbling Art diye yazınca dedim yok dedim burada daha hata yaptık.
Değişmek lazım. Evet. Marbling diyor.
Bu özböz Türk sanatımız. Türk sanatımızı burada kabul ettirdik. O zaman bu Ebru sanatıdır.
Evet. Evet.
Marbling orada hata yani.
Evet.
Marbling bir mermer boyama tekniği. Yani bizim şimdiki Anadolu'da, e, Türk topraklarında mermer kaynaklarımız var.
O, o ne ilgisi var?
İtalya'da var vesaire. İşte zengin binalarda hep eskiden e, Akristo ailelerinde hep şey yaparlar. Zengin ifadesi olarak mermer Kullanırlardı. Ama onlar da mermer kaynakları olmadığı için, mermer de pahalı olduğu için hani hiç olmazsa benzesin diye sıvazın üzerine mermer dokusuna benzer bir boyama yapıyorlardı. İşte marbling odur. Marbling bu değil.
Evet, değil.
<laughs> Dolayısıyla bu özbeöz Ebru sanatı.
Evet.
Ebru.